Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Mükemmel bir oyun bence. Size de öneriyorum arkadaşlar, mutlaka oynayın. Önce bir ordumuza bakalım. Evet. Onaralım ordumuzu. Evet, ordumuzu onardık. Şimdi bir inşa mı edelim? Pek bir şey yok zaten. Saldırıya geçelim arkadaşlar. Bu oyunu oynayalım. üç tane farklı savaş tekniği var. Ben ortadakini seçtim. Evet. Şimdi biz buraya saldıracağız. Burası saldırmak için uygun bir zemin arıyorum. Bunların silahı hangi bölümdeyse oraya saldıracağım. Silahları şu ortada. O zaman buraya saldıracağız. Tümünü seç. Tamam, tümünü seçtik. Buradan ordumuzu bırakıyoruz. Evet, önce silahlarını yok edelim. Evet, orası mahvoldu bile. Evet, hadi. Evet, orası da imha edildi. Evet, çok güzel gidiyoruz şu anda. Mükemmel bir bombardımandayız şu anda. Adamların zaten ilk ateşli silahlarını yok ettik. Zaten artık yapacakları bir şey kalmadı. Tabii bu kolay bir bölümmüş. Evet, zafer. Bazıları çok zor. Ama bu kolay rakip geldi denk bana. Devam edelim. Açalım bakayım ne var. on sekiz istiyor. Bizde yirmi var. Paramız bitiyor yoksa. Evet, ileri. Biraz geç yükleniyor tabi. Evet, ordumuzda bir hasar meydana gelmemiş. Karşısında buna da saldıralım. Tümünü seç. Silahları neredeymiş? Silahları burada. Şuradan saldırı yap. Şuraya saldır. Evet, hepsini imha ediyoruz şu anda.
Ordumuzda daha kayıp meydana gelmedi tabi. Adamların hepsi, her şeyini mahvettik. Evet, o da bitti. Yani yine zafer. Kazanılan kaynaklar. Ödülleri ikiye katla diyor ama on sekiz vermeli. Benim de yirmi var. Sonra param kalmıyor. Şimdi değil yapalım. Tamam. İki savaşımızı da kazandık zaten. Ama bunlar biraz küçük rakipleri. Sizi değerlendirmeyeceğim. Evet, ordumuz aynıydı. Şimdi belki daha zor bir rakiple karşılaşabiliriz, bakalım. Kim karşımıza kim çıkacak? Uf. Keşfediliyor. Bu nasılmış? Evet, buna da saldıralım. Tümünü seç. Şimdiden mahvettik bile. Evet, onlar da şu anda bize saldırıyor. Şuna saldırın. Bunu önce bir yok edin, sonra onu hallederiz. Evet, mahvettik. Üçüncü zaferimiz. Para kazanmaya başladık. Bakalım bakayım. Şimdi değil. Devam et. Devam etsene ola. Öf, yanlış yere bastım. Evet. Bak bu güzel bir ordu. Bunu tam yıkmadık. Saldıralım buna. Güçlü gözüküyor şu anda. Tümünü seç. Nerede saldıralım acaba? Bunların evet, silahları tam şu tarafta. Yani biz şurada saldıracağız. Evet, silahlarına saldırın.
Evet, bir askerimiz, hatta iki askerimiz şehit oldu maalesef. Evet, büyüttüğümüzde bayağı büyük bir karargahları var. Yukarıda da galiba silahları var. Evet. Şimdi benzin şeylerini yıkalım. Şuraya saldır, şuraya. Silahlarına saldır. Evet, bu da imha edildi. Evet, maalesef tankımız imha edildi. Bir türlü yıkılmadı bile. Evet, silahlarına saldır. Evet, bir askerimiz yine gitti. Evet. Ordumuzu kaybediyoruz şu anda ama savaşımızı kazandık. Bu güçlü bir rakipti. Kazandık bunu. Zafer. yirmi iki diyor, zaten alamayız biz bunu. Şimdi bakalım biz karargahımızı güçlendirecek miyiz? Çıkış. Evet, bu da bizim bizimkisine küçük ve savunmasız gözüküyor. Tek silahımız var. Yükseltelim bunu. İttifaklı seviye bir. Evet. Hedefler neymiş? Topla. Evet, bunu da alalım. Burada da şeyimiz varmış. Tamam. Bunu da aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Biraz küçük rakiplere denk geldik bu oyunda. Şansımıza daha büyük rakipler olsaydı daha heyecanlı olurdu ama siz de oynayın bence. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Zaten ismini videonun üstünde yazacağım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.